Arkadaşlar günaydın. Bugün Metin abimleyiz.
Günaydın.
Körek avı için geldik. Sepetleri aldık. Bakalım hayırlısıyla sabahın erken saatlerinde avımıza başlıyoruz. İnşallah bereketli bir av olur. Görüşmek üzere.
İnşallah.
Evet arkadaşlar, arazimizdeki ilk körek mantarlarını bulduk. Bakın şöyle. Şurada ve şurada güzel bir köreğimiz mevcut. Bakın arazimizi size şöyle bir göstereyim. Arazi bu.
Oo, güzel.
Abi sen tıraşla. Bakın arkadaşlar şöyle hemen ben bir iki tane zannettim ama daha buralarda da varmış. Bunları da şimdi yeni gördüm. Hadi bakalım inşallah bereketli olacak. Abi şey şey çalma. Bak dağılıyor. Bırak onu. Bırak bırak bırak. Hiç gerek yok. Hiç gerek yok. Evet. Süper. Tamam. Çakı hakkını veriyor abi. Şimdi çakı iyiymiş.
Evet, çok çok. Bunlar kimse bozulmaya durmuş da.
Abi bozulduysa hiç şey yapma. At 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 at. Hiç gerek yok. Boş ver. Bunlar çünkü tamam.
Bunlar bozulmuş.
Hiç hiç şey yapmayalım abi.
Bozulmuş bunlar. Çünkü kurt yap.
Onu da bırak abicim. Tamam, gerek yok. Daha buluruz çünkü. Sıkıntı yok. Evet mantar dostları. Bakın burada taze
Bir şurada.
esmer üç tane var abi. Bir de şurada var. Gördüm ama. Bir de şurada.
Bir de şurada var dibinde.
O maşallah. Öbek öbek çıkmış. Metin abi hemen hasat işlemini gerçekleştiriyor. Abi şöyle yakından bir kökünü de çekelim de. Görsünler ne kurt var ne bir şey.
Şurada alalım mı?
Alalım abi alalım abi. Bir daha e, bu zamandan sonra biraz daha azalır. Bir de yağış olmazsa şey var. Kurtlanır gider.
Zaten
Tamam abi, olanları aldıysak. Tamam, süper. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş ufak da olsa bulmaya başladık.
şurada var bir tane de.
Nerede abi? Oo bakın mesela bunu görmemiştim. Evet abi çok güzelmiş. İşte bu ya. Oo çok da taze ve körpe. Çok güzel.
Evet, aynı bölgede mantarlarımız.
Şu dibindekini aldım mı? Burada buradaki
Ha, o zaman o tarafından kesmiştin değil mi abi sen?
Hı, şimdi.
Bakın. Şurada güzel örneklerle. Evet abi alalım. Çok güzel. Ey maşallah. İşte budur. Evet, mantar budur arkadaşlar. Taze taze körpe körpe mantar hasadına devam. Ferula, şey Pleurotus eryngii var ferulae diye geçiyor arkadaşlar. Körek mantarı.
Şunu atıyorum ben, bu kurtlanmış.
Tabii de kurt varsa at abi ya. Hiç kurtluyla işimiz yok. Evet Metin abim. Oo, çok güzel.
Burada var. Bir de şurada var.
Çok güzel körekler abi. Çok güzel, çok güzel.
Orada var.
Bakın burada bitkisiyle birlikte çıkmış. Şurada galiba kesip atmışlar mı? Ne yapmışlar?
Yok, ben attım onu.
He, sen mi attın abi?
Şu bozuk dedim ya.
Ha, tamam.
O bozuk olan. Vardan dönen bolu.
<laughs> Bir tane. Çok çok güzel e, tazelemiş kendini abi ya. Kimisi tazelemiş, kimisi öyle kurtlandığıyla kalmış. Evet, kavcarları kesmeye devam. Tam tersten gireceğim abi çakıyı, öbür tarafından gireceğiz. Tamam, süper. Evet. Olay budur.
Başka yok değil mi?
Yok abi, şu an burada gözüken bunlar. Evet, iki adet daha sepetimize ekledik. Keselim abi, iki adet daha. Güzel mantarımız. Mantarlar arkadaşlar çok taze ve körpe şu an. Daha yeni yeni çıkıyorlar. Evet, şahane. Şahane şahane. Evet, körek avımıza hız kesmeden devam ediyoruz. Yine dikenin dibinde bir adet köreğimiz. Şöyle aldık. Onu bir incelememiz lazım. Kurtlu olabilir. Hiç boşuna taşımayalım. Mantarımızı biliyorsunuz. Bu bitkiyle, yani Ferula communis ile e, parazitik yaşayan bir tür.
Evet, geçenlerde e, mantar araştırma enstitüsünden hocalarım gelmişti. Onlar şu anda bu mantarın e, üretimini yapmış durumdalar. Yani e, tohumu aldılar arkadaşlar mantarımızı. İnşallah ülkemiz böyle böyle mantar konusunda e, gelişim göstererek kendi kendine yetecek bir ülke haline gelecek. Biz de bu şekilde kendimize hem hobi hem spor, yani doğada olmak zaten güzel bir şey. En güzeli de o. Mantar bahane. Bakın doğa şahane. Evet abim. Evet Metin abi, yine buldun tosunları. Ah, abi ne etti bu be?
Oh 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 oh.
Vallahi. Hadi bakalım. Tazelikleri de keselim. Çekelim pardon.
Şöyle.
Kütür kütür mantar.
Çok güzel mantarlarımız. Şurada da küçük yavruları var. Bunlar bir dahaki sefer inşallah.
Hadi inşallah abi onlar. üç dört güne bunlar kadar olurlar abi çok.
Onlar bizim, onlar bizim geleceğimiz.
<laughs> Evet. Yeni.
Çocuklarımızın mirası.
Hadi inşallah. Bizden sonrakiler de böyle güzel mantarlardan tatsınlar. Evet arkadaşlar, bitkimiz Ferula communis. Mantarımız Pleurotus eryngii var Ferulae. Yani körek mantarı. İşte bitki, işte mantar. Evet arkadaşlar, Metin abimle mantar avımız son sürat devam ediyor. Metin abim de tam bir mantar aşığı maşallah var. Şöyle bakın. Hem bir araziyi de bu arada görmüş oluyorsunuz. Kısmet bir de aynen.
Konsantrasyon. Konsantrasyon biraz da. Belki de çok geçtim, bilmiyorum.
Yok yok, daha o çok da değil. Evet bakın. Şöyle Metin abim devam ediyor. Çakıyı da hemen yanına saplamış bak. İnşallah be. Vallahi çok güzel örnekler abi ya. Taze, körpe, kurtsuz.
Değil mi?
Daha ne olacak?
Evet, aramaya devam ediyoruz. Evet Metin abi. Bu kuzudan fazla, bu kasaplık olmuş artık. Bu koyun olmuş. Ey maşallah. Bu ne lan? Şöyle bıçağı da koyalım üstüne. E, maşallah be.
Hakimiyet bizde.
Ah, yıkıldı.
Ses getirdi ama.
Ah, kütür kütür vallahi. İşte bu.
Ee, bak.
Olay budur. Mantar budur. Mantarlar her yerde arkadaşlar. Her yerde çok güzel mantar var. Bakın yine burada alacalı bir mantarımız. Mantarlar bu ara yağmurlar güzel yağdığı için ve hava bir e, atıyorum gündüz hem güneş hem yağmur, mantarın en sevdiği zamandayız şimdi. Onun için çok kısa sürede hem büyüyorlar. Mesela muhtemelen bir iki gün öncesi parmak kadardı. Ama şimdi bakın böyle bir avuç mantar olmuş. Hadi bakalım hasadını gerçekleştirip yolumuza devam ediyoruz. Evet. Bakın mantar işi çok yoğunlaştı arkadaşlar. Artık üç beş adımda bir mantar bulabiliyoruz. Güzel bir bölgeye geldik. Bölge çok geniş de bölgenin de bölgesi var işte. Daha küçük bir bölgedeyiz. Burada daha... Oo, bak bak bak. Ey maşallah. Et gibi olmuş bir mantar daha. Şahane bir örnek daha. Şunun altında bir küçük var abi.
Var var. Ben şuradan iki tane kestim de. Şu büyük diye senin.
Tamam abim. Maşallah. Evet eh be. Koy bakalım abi şöyle bir sepette şöyle güzel bir görsel alalım.
Keserim bunu da.
Tabi al abi ya, onlar artık yani çok otun altında evde.
Büyük.
Gelişimi de sıkıntı olur onun. Allah bir sağa bir sola gidiyoruz ama mantar da buluyoruz. Evet aynı.
Keserim bir tane.
Evet arkadaşlar yine ah, taze taze köreklerimiz. Bakın daha yeni çıkıyorlar. Burada var. Burada var. Siz büyüyeceğinizde ne yapacaksınız bakalım? Gavcar mı olacaksınız? Mantuka mı olacaksınız? Var mı? Hop bak şurada da varmış bir tane küçük abi.
Şurada var. Bak bak.
Şurada var. Ey maşallah. Neredeydi? Şurada ayağın dibinde demiştim ha. Şurada vardı. Bakın burada güzel bir örnek. Bir de şuradan vardı abi ya. Şu önümüzde bir yerde var mıydı?
Şu, yok ben orada bir tane vardı kopardım. Ama sen gelmedin kopardım.
Tamam. Evet arkadaşlar burada güzel örnekler bulduk. Hemen şu taraflara da bakalım bakalım başka var mı diye. Çünkü yakın bölgelerde hemen düz bir çizgi gibi çıkıyorlar. Çektim abi, kesebiliriz.
Bizde önce çekim sonra kesim arkadaşlar. Önce çekiyoruz sonra kesiyoruz. Evet, şu an başka da görmüyoruz. Evet. Esmer güzelliklere bakın arkadaşlar. Şuradan var abi, üç dört tane var. Ben zaten ilk onu gördüm, öyle gittim sola doğru. Bakın burada var. Daha vardı ya. Nereye gittiniz lan? Abi senin ayakların orada mı ya? Ulan gördüm ya üç. En az üç tane gördüm bir kere. Allah Allah.
Şurada altındakini çektim. Arkasındakini.
Bir bunu bir bunu. Yok daha vardı abi ya. Şu bölgede miydi acaba? Ulan mantarı kaybettik ha bakarken. Şu küçük olan değil.
Yok, ben bastığım yerlere baktım ama.
Şaka gibi ya. Daha geldim bir, iki, üç. Nereye gittim mantarcık? Evet, o mantarı şimdi bulacağız inşallah. Yok ya, iki olamaz ya, ben çünkü özellikle. Neyse bakalım, İnşallah buluruz.
Böyle kaçırdık diyorsun.
Yine güzel e, örneklerle karşınızda olmaya devam ediyoruz. Bakın arkadaşlar, tam da burada bir güzelliğimiz var. Tabi şurada bakın. <laughs> İki güzellik burada var. Bir güzelliğimiz de şurada var. Bir de şu taraftan vardı ya. Bu arada sepetimi de göstereyim. Bakmayın zayıf olduğuna. İki kişiyiz. Az az. Buradakiler mesela çürümüşler. Evet, şu an bu gördüğümüz mantarlar var arkadaşlar. Fotoğraf çekelim. Sağına soluna bir bakalım bakalım ya, belki daha olabilir diye düşünüyorum ama ya sağ sol dediğiniz alan da yani bayağı büyük bir alan, o yüzden. Şimdi buralarda var mı? Yok. Evet.
Şimdilik durumumuz bundan ibaret. Dur Ahmet abi, ben seni çekeceğim şimdi.
Kralı gelsin.
Evet arkadaşlar, yine bakın burada bir ee, şurada bir öbeğimiz var. Emera'da Ahmet Yavuz abimle karşılaştık. O da kendisi e, Çanlıymış. yirmi yirmi iki sene mi Kepez'de mi ikamet ediyormuş abi? Evet, Kepez'de ikamet ediyor. Bu bölgeyi bizden çok daha iyi bilen bir abimiz. Maşallah bak hemen geldi iki dakikada poşetini doldurmuş bile. Bereketli olsun abim.
Şey var bu köyünde. Adam bir mantar
Yukarı gitti.
Aa bak orada geziyor bak, ta karşıda.
ayrılma yanımdan diyorum. Ben mantar sana kestireceğim diyorum, gidiyor.
Karşıda bak, karşıda. Bak karşıda o çalının arkasında.
Bazıları mantarda böyle çok hızlı gider.
Evet arkadaşlar.
Biz dün biz dün videoyu gördük. Hüseyin abi de seyrediyorduk. Ya dedi beni mantara götür. Olay öyle çıktı bizim.
Evet.
Benim evde hiç, hiç yoksa beş posta mantarı var yiyecek dolapta.
Maşallah.
Çektin mi?
Ya çektim çektim abi.
Hüseyin abi dün gidiyor.
Devam. Evet arkadaşlar, körek avı sürecini böyle yaklaşık bir buçuk sepet mantarla tamamlıyoruz. İşte körek, işte mantar arkadaşlar. Çok şahane güzel bir av oldu. Metin abim bol miktarda körek buldu. Evet Metin abi, nasıl mera, nasıl mantarlar nasıl?
Mera çok güzel. Mantarları da çok beğendim. Ee, benim için yabancı. İlk defa e, tanışmış oldum. Güzel bir mera. Ee, iş çıkartır. Güzel.
İnşallah, inşallah abi, daha önümüzdeki son daha bereketli olur inşallah.
İnşallah, inşallah.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz.